Bu ne ya böyle? Dolap tam takır kuru bakır. Yiyecek hiçbir şey yok. Peki ne yapacağım ben şimdi? Nasıl karnımı doyuracağım? Eğer dakika hazır şeyler de yenmez ki canım. Döner, pizza, kebap, lahmacun. Yok yok. Hazır şeyler yemeyeceğim. Biraz da kendim evde bir şeyler pişireceğim. Yemek yapmayı öğrenmem gerekiyor. Hey, telefon çalıyor. Telefonum nerede? Nerede? Telefon. Şurada şurada. Yatağın üstündeymiş. Tamam ya, çalma, geldim. Efendim anne.
Evladım sana bir öğretemedim he. Anne değil, anneciğim diyeceksin.
Tamam olur. Efendim anneciğim.
Sana şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ailecek bir fotoğraf çektirmemiz gerekiyor. Baban, sen ve ben.
Ya neden, niçin, niye, nerede, ne zaman? beş N bir K yani.
Evladım bir dur da dinle. Bu fotoğraf bizim için çok önemli. Eve bir tane duvar aksesuarı yaptırıyorum. Hayat ağacı gerekiyor. Anneanne, babaanne herkesin resmini toparladım. Bir biz kalmışız.
Süper fikir anne. Hem ben de asarım aynı resmi.
Ama bunun için senden çok özel bir şey isteyeceğim. Kilo vermen gerekiyor.
Ne? Kilo mu vermem gerekiyor? Anne ya, bir tanecik resim için niye aç kalıyorum?
Evladım sen kilolu, ben kilolu, baban kilolu. Fotoğrafçıya sordum. Sığmıyormuşuz kareye. Ben de rejim yapacağım, merak etme. Bak bir hafta sonra sana geliyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık mı? Hangi konuda anne?
Bundan sonra kebapta, lahmacunda yemek yemeyeceksin. Sağlıklı besleneceksin. Sabahları bir salatalık, bir domates, birazcık peynir yeter.
Salatalık, peynir, domates mi? Peki hani üç tane yumurta nerede? Akşamdan kalan yarım lahmacun nerede? Bir de arttırdım tatlılar tabii.
Evladım, rejime giriyoruz diyoruz. Öğlenleri de suda haşlanmış sebze yiyorsun. Yanına bir parçacık et olabilir. Ha bu arada o da ya ızgara ya da buğulama olacak. Sakın he yağda kızarmış olmasın.
Anne ne diyorsun sen? Şaşırdın mı ya? Ben sebzeyle nasıl doyayım? Yanına bir de haşlanmış et. <laughs>
Akşamları zaten hiçbir şey yemiyorsun. Ara öğünde sadece bir tane elma. Çok çok karnın acıkırsa bir kase yumurta. Hadi bir bardak süt de benden olsun. Şimdi kapatmam gerekiyor. Dediklerimi unutma. Akşam yine arayacağım.
Kapattı. Anne, anne. Bu çok ürkütücü, çok korkutucu. Ben bir salatalıkla, bir elmayla nasıl doyacağım ya? En iyisi bundan sonra mutfağa hiç girmemek. Çatallara, kaşıklara bak. Öylece durmuşlar, bana bakıyorlar. Ne zaman kullanacağım diye. Özür dilerim. Bir müddet size kullanamayacağım. Yok, ben evlere sığamıyorum. En iyisi Remzi'yi çağırayım da parka gideyim.
Remzi ortalarda gözükmüyor. Olayın vehametinin farkında değil herhalde. Remzi, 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 Remzi. Ay çıldıracağım. Böyle aç bir ilaç nasıl vakit geçer ki? Yok, parka da sığamadım. En iyisi ben şöyle yola doğru yürüyeyim. Bu bir kamera şakası mı yoksa? Rejim yapıyorum diyorum. Karşıma dönerci ustası ve devasa döneri çıkıyor.
Buyurun buyurun Necati Bey. Sizi görünce sevinçten daha mı hızlı dönmeye başladı.
Ne diyorsun sen ya Cemal Usta? Annem bana değil döneri, tüm et çeşitlerini, hatta tüm yemek çeşitlerini yasakladı. Rejim yapacakmışız. Aile resmi çektirecekmişiz. <gasps> Dönere bak dönere. Üf be, yağları akıyor üzerinden. Yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Kolay gelsin. Hoşça kal.
Ama sıcaktı, lezzetliydi. Buyursaydın çok güzeldi vallahi bak. Hay Allah, gitti.
Remzi.
Seninki geldi Remzi. Bir şekerli bir sade. Hadi bana müsaade.
Hayırdır Necati? Niye bu kadar moralin bozuk? Niye suratın yerlerde? Ne oldu, kötü haber falan mı var? Remzi, durumlar çok vahim Remzi. Annem aile resmi çektirecekmiş. Bana yemek yemeyi yasakladı. Açım açım açım.
Necati ne yapıyorsun? Çocuk gibi böyle ağlanır mı hiç? Ay gözyaşların yerleri kirletti vallahi. Ha. Kadriye görmesin çok kızar.
Peki ben şimdi ne yapacağım? Bir hafta boyunca yemek yemeden nasıl dayanacağım? Karnım ağrıyor Remzi.
Yok Necati, bu böyle olmaz. Hayvan hiç yemek yemeden yaşayabilir mi?
Tamam, yiyebilirsin ama bir domates bir salatalık dedi. Öğlen de sebze dedi. Akşam da bir kase yoğurt, hadi bilemedim bir bardak süt dedi Remzi.
Sen de ye Necati. Seni görecek hali yok ya. Günde bir öğün ye, tam ye. Olmaz mı?
Ne? Olur mu dersin? Biliyor musun, dönerci ustası döneri daha yeni koymuş. Yağları üzerinden akıyordu. O zaman gel gidip döner yiyelim Remzi. Koş koş.
Biliyordum zaten geri geleceğinizi. Hiç bu dönere dayanılır mı canım? Buyurun buyurun.
Necati hakikaten ya, o ne öyle? Hiç bu yenmeden durulur mu?
Ama bak sana bir şey söyleyeceğim. Annelerin sözünden çıkılmaz. Bu sefer çıkıyorsun. Akşamı dediği gibi sebze yiyeceksin. Ona göre he.
Tamam tamam. Yeter ki bu döneri yiyeyim.
Usta bize iki tane yarım çak oradan.
Yok usta yok. Bana bütün bir ekmeği hazırla. Anca yeter.
Hiç merak etmeyin. Siz şurada oturun. İki dakikaya hazır.
Ay.
Ne oldu Necati? Pişman olduysan geri dönebiliriz yani.
Remzi, annem arıyor. Ne yapacağım şimdi ben?
Aç Necati aç. Hiçbir şey olmamış gibi konuş kendisiyle. Şüphelenmesin. Şüphelenirse çok kızar sonra.
E, e, efendim anne?
Necati, sanki sesinden suç işliyormuşsun gibi anladım. Ne yapıyorsun bakayım?
Hiç. Remzi ile buluştuk da bu, bu burada duruyoruz şimdi öyle.
Nerede duruyorsunuz Necati?
Kafenin önünde.
O kafede yiyecek var mı Necati?
E, e, evet anne. Bir, bir, bir tane burada dönerci var. Hem de döneri döndürüp duruyor anne.
Döner olasın Necati. Ben sana yemek yok diyorum. Sen gidip dönerlerin yanında duruyorsun. Küstüm. Konuşmuyorum işte. Bir daha da beni arayıp sorma. Hem de hiç.
Ne oldu Necati? Niye öyle duruyorsun? Remzi, annem döner olasın dedi. Döner mi? Necati, döner mi oldun sen? Be, be, benim dönerimden bile daha güzel olmuşsun Necati. Döner mi olmuşum Remzi? Canım da döner istiyor şimdi. Ben dönerken döneri nasıl yiyeyim Remzi? Acaba döne döne yesem bir faydası dokunur mu? Ama karnım çok aç. Ne yapacağım şimdi bilemiyorum. Remzi kurtar beni, imdat.
Pardon Remzi Bey. Porsiyonlarınız hazır. Nereye vereyim acaba? Niye ben istiyormuşum Necati? Bana ne? Sen iste. Tamam baba, tamam, kavga etmeyin. Ben isterim.
Yalnız dünkünü ne yaptınız derlerse ben yokum ha, ona göre.
E iyi de Necati, aletler küçük diye kaybeden sensin. Niye şimdi suçlu biz oluyoruz? Ya tamam, tartışmayın. Mirket amca anlayışlı adamdır. Merak etmeyin.
Remzi, ne oldu öyle? Kıyamet mi koptu yoksa? Remzi, hadi kalk kalk, ben uyandım bak.
Necati, bu kadar mı kızdırdık Mirket'i acaba? Şakir, iyi misin? Tamam baba, merak etme, kalktım.
İnanmıyorum baba, şuraya bak. Mirket amcanın laboratuvarı yıkılmış, ağaçlar devrilmiş ve yanındaki ev bile yıkılmış. Mirket.
Merak etme Remzi, iyiyim.
Siz nasılsınız? Mirket ne oluyor Allah aşkına ya? Ne patlamasıydı bu? Sakın yine formülleri karıştırdım deme.
Yok, bu seferki öyle değil Necati. Çok daha büyük, çok daha büyük.
Mirket amca, yukarı bak yukarı.
Her zaman dünyaya yakın olmak istemişimdir. En büyük hayalimi nihayet gerçekleştiriyorum. Çok mutluyum, çok.
İnanmıyorum. Güneş bir karış kadar yanımıza gelmiş. Öf, çok sıcak oldu Mirket. Bayılacağım yani.
Size benimle uğraşmayın demiştim. Moleküler bileşenler, U V'ler, hepsi birbirine karıştı. Ne olacak şimdi?
Mirket, kendimi çok baygın hissediyorum Mirket. Sanki su damlası gibi bir şey oldum. Eridim bittim baksanıza. Zayıflamak istiyordum ama bu kadar da değil yani.
Mirket amca. Kadriye bizi tanımayacak. Mirket eve almayacak sonra. Remzi, Şakir, Necati. Hepimiz erimişiz. Su damlası gibi yere yapışmışız. Necati abi duydun mu? Güneş ne dedi? Moleküler bileşenlerimi, U V ışıklarımı niye bozdunuz dedi. Mirket karışmayayım diyorum ama bu durumu nasıl çözeceksin çok merak ediyorum doğrusu.
Anlaşılan bu seferki patlama güneşi kızdırdı. En büyük patlamalar bende olur. Siz ne yapıyorsunuz demek istedi.
Öf, bu ne ya böyle? Güneş sanki gerçekten beş karış tepeme geldi. Sıcaktan evlerde durulmuyor. En iyisi bir an önce kendimi dışarı atayım. Remzi de parka gideceğim demişti. Onları bulur biraz laflarım. Sıcak, fenalık bastı. Çok sıcak. Ercan baksana burada neler oluyor böyle. Herkes sıcaktan yerle yeksan olmuş. Eyvah baba, Akuba Kürşat bize bakıp bakıp konuşuyor. Kesin bir planları var gene. Panik yapmayın çocuklar, ben idare ederim.
Bunları nasıl pazarlayabiliriz acaba? Eriyen hayvanlar süper olur da he. Sanki peluş hayvanlar der gibi. İyi de patron, peluş hayvanlar oyuncak ama bunlar canlı kanlı. Olmaz ki. Biz hayvan taciri miyiz?
Ercan hala anlamıyorsun ya.
Bu ülkenin kimyagerleri, bilim adamları, sosyologları, psikologları var. Deney yapacaklar. Onlar deney yaparken biz de para kazanacağız. Gel gel beni takip et. Aklımda müthiş fikirler var. Ama patron ya, ben yine çok kötülük hissediyorum he. Sonra da kalbim pırpır ediyor. Alışamadım bir türlü.
Ne oldu Mirket? Savaş falan mı çıktı? Güneş bu kadar yaklaştığına, sizi erittiğine göre.
Anlaşılan bazı şeyler rast gitmiyor.
Hadi Akuba Kürşat hadi. Halledeceğiz biz, sen merak etme.
Patron hadi gidelim. Randevuya geç kalıyoruz he. Sonra yenge çok kızıyor çiçek almadığın zaman.
Ercan dur şimdi, yenge nereden çıktı?
Mirket bak sana bir teklifim var. Seni ve arkadaşlarını reklam filminde oynatayım. İlginç hayvanlar serisi çeken bir tane arkadaşım var. Ne dersin?
Hadi Akuba Kürşat hadi. Size de iyilik yaramıyor ha. Bir düşünün taşının. Telefon edersiniz olmazsa.
İsterseniz dizilerde de oynayabilirsiniz. Çok güzel gözüküyorsunuz.
Ne bakıyorsun Goril Ercan?
Hiç, biraz tuhaf olmuşsunuz da.
Eyvah Mirket, şimdi de Kadriye geliyor. O ne? Arkasında da Feride var. Aa Feride, sen de mi sıcakladın? Sen de mi kendini sokaklara attın? Ne oluyor böyle sence?
Sorma Kadriye abla, bu yaşıma geldim daha böyle sıcak görmedim. Mirket yeni klima almıştı. Onun altına girer biraz serinlerim dedim. Feride, ortada ne Mirket kalmış ne de klima. Baksana, burada bir şeyler olmuş. Ne olmuş, ne olmuş? Mirket, bu sen misin yoksa? Bu yanındaki de Remzi mi yoksa? Güneş tam tepemize kadar inmiş. Annem beni görmese bari. İyice de sukutu hayale uğrayacak. Bu konuşan da kim? Şakir. Neyse, en azından Necati abi görmedi daha. Remzi, sonsuza kadar elveda. Kadriye anca seni alır eve. Beni asla almaz. Necati. Buyurun benim. Mirket, neler oldu böyle? Güneş niye tepemizde? Niye kızgın kızgın bize bakıyor? Siz niye böyle eridiniz mum gibi? Laboratuvar niye yerli bir olmuş? Tamam Kadriye ve Feride, sakin olun. Halledeceğim inşallah. Nasıl Mirket, nasıl? İlk önce bir tane kepçe çağırayım. Enkazı kaldıralım. Altından bilgisayarı bulacağım. Sonra da bir hal çaresine bakacağız işte. Ee Mirket, kepçe operatörü işini gücünü yaptı. Güneş de hala tepemizde. Şimdi ne yapacaksın bakalım? Önümden çekilirsen eğer laboratuvarıma girmeye çalışacağım Feride. Pardon Mirket, buyur, yol senin.
Gitmeyeceğim işte. Hep dünyaya yakın olmak istemiştim. Çok hoşuma gitti. Böyle yan yana can cana kan kana ne güzel olduk.
Remzi ya, bu güneş benden de esprili ha. Ne biçim konuşuyor baksana. Mirket amca, yardıma gelelim mi? Güneş yaramazlık yapıyor da. Yok yok çocuklar, hallettim. Hiç merak etmeyin. Mars'a söyledim. O güneşle kankaymış. Kırmazmış onu. Birazdan gider, merak etmeyin. Ay Mirket, şimdi birazdan ben de eriyeceğim vallahi. Heh. Hiç halim kalmadı. Dizlerimin bağı çözüldü.
Tamam ya, öf gidiyorum. Ama dünyayı çok sevdim. Uzaktan seyretmekten daha güzelmiş.
Ee Mirket, güneş gitti ama biz hala düzelmiyoruz. Karnım acıktı. Ben yemek yiyince midem yok. Nereye gidecek? Bir dakika. Ben sadece güneşin gitmesi için Mars'ı aramıştım. Ama normale dönmemiz için bir şey yapmadım. O gidince döneriz zannettim ama o da olmadı. Ben şimdi ne yapacağım? Profesör! Ne yani Remzi? Şimdi biz böyle mi kaldık? Öyle gözüküyor Necati. Dondurma. Rengarenk dondurmalarım sizleri bekliyor. Sütlü, vanilyalı. Hepsi de çok lezzetli. Hepsi de çok soğuk. Hayır Necati abi, hayır. Bakma o tarafa. Bana bir şeyler oluyor Remzi. Dondurmacı geçiyor. Açlıktan ölüyorum. Remzi.